Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bugün beni soracak olursanız birazcık yoruldum. Yorulmadım aslında. Omuzlarım çok sızlıyor arkadaşlar. Böyle hareket ettiği zaman kireçleme mi var ne var artık omuzlarımda. Kendim yaptım aynı Hasibe teyzeniz gibi doktorluğu. Ne kadar kapımız varsa hep bugün sildim arkadaşlar. Allah'ın izniyle bir mutfağım kaldı. Onu da yarın dolandıracağım. Mutfağ dolabımı. Ondan sonra kapısıyla bir pecesi kaldı onun da. Yarın onu yapacağım. Akşam da Hümeyra'm geldi miydi canlarım? Hümeyra'mın yüklüğümü iyileştireceğim. Çünkü yorganlarımı falan koyacağım. Artık onların işi bitti.
Selam arkadaşlarım.
Yaz geldi.
Yeni videomuza hoş geldiniz annem şehir hayatına. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız biz de iyiyiz. Ben de bugün balığa gittim Rasim babam ile.
<laughs> Pişman oldun mu gittiğine?
Yoruldum. Oldum vallahi ya. Bir daha gitmeyeceğim.
Niye lan? Tutamadınız mı yoksa susadın mı?
Yok tuttuk da.
Niye pişman oldun ya?
Yoruldum ya ama bir de canım istemedi sonra da.
Allah Allah.
Tutamayınca sıkıldım. Mantar aradım içeride. Rasim babam var, buldu onlar Rasim babam.
Mantar da yok mu? Vallahi.
Vallahi koca koca buldular.
Sen de bulsaydın yumurtayla pişirirdik.
Yok 3 tane varmış, onlar yerinde bekliyorlarmış. Bunların gittiğinde Rasim babam bizim küçüğümüşmüş da.
Ha, illerini biliyorlarmış.
He.
Ha.
Almamışlar, toplamamışlar.
Aman.
Varınca hemen yerine aldılar.
Şu kapımızı örtüle nasıl çocuk hayatı geliyor.
Selam ablam, ablalarım, annemin kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir soracak olursanız biz de iyiyik.
Ben mi geliyor? Vallahi bizim de günlerimiz öyle geçiyor işte arkadaşlar.
Bugün biz bir
Kemalsız, annemsiz.
Gidiyorum ben anne.
Nereye annem?
Biraz şey var.
Ne?
Biz de bugün bir video çekmek istedik annemle beraber, abim, ben, annemle.
Dahil olmak istedin değil mi videoma?
Aynen.
Vallahi dediğim gibi arkadaşlar bir yatak odam kaldı. Akşam Hümeyra'm geldi miydi?
Tek bu senin niye oranın?
Onu yerleştireceğim. Nasıl?
Ablan gelin mi seninki mi?
Bizim yattığımız odamız ablangilinkini, ilk ablangilinkini yaptım Enes.
Hı.
Bu arada arkadaşlar Enes badem yiyor. Gamber balığa gittiği yerde dal bulmuşlar. 5-6 almış, öyle bir göster. Abisi ona getirmiş, abiliğini yapmış. Onu yiyor tuzuna Enes.
Aynen.
Neyse sonra ya onun da ses çıkmasın, ablaların belki hoşlanmayanlar olabilir.
<clears throat> Evet anneciğim.
Evet arkadaşlar ben fırına patates süreceğim. Şöyle biberlerimi 3'e bölüyorum. Biberlerim de acıya benziyor.
Ben abim ablalarım bu arada yiyemedim.
Ha, senin yarımını yapsaydım zabana Enes'in canı biber istemiş de. Biber yiyeceğim dedi.
Abim ablalarım yiyeceğim dedim. Ondan sonra yiyeceğim. Yedim bir. Bir baktım.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Birazcık işim vardı.
İyi hadi bakalım.
Ondan sonra abilerim ablalarım yedim, gözlerim sulandı.
Evet ağlattı neredeyse galiba.
Aynen. Yok ağladım zaten.
Yaş geldi gözünden.
Ne? Su içtim geçmedi. Önce çikolata yedim kalan geçti öyle.
<laughs>
Bir acıymış yani zehir gibi.
Acı ya. Şöyle yapayım da. Birlikte güzel olur. Yağsıyla, tuzuyla, biberiyle. Bu sefer kırmızı etine süreceğim arkadaşlar.
Hı, sen ne yapayım ben yapıyorum da?
Fırına patates süreceğim o.
Hı.
Sarımsak atacağım. Babaannen yok nasıl olsa. O sevmiyor diye yazık sarımsağı.
Samırsağı. Şeyde hiç sevmiyorum yumurtaydı.
Bence babam ona koy yumurtası yedirtiyor.
Ne alakası oradan bu oranın yumurtasıyla oranın yumurtası.
Yok lan, hasta ya herhalde ona kokuyor. Bazen hastalandı mıydı? Şöyle çok da domates olmasın. Şuraya yapıyorum. Şunu da al. <clears throat> Evet arkadaşlar. Her şeyimi hazır ettim. Şimdi tuzunu, biberini atacağım. Yağsını. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce harmanlayayım. Birazcık da karabiber atayım. Çok olmasın karabiber de. Islatmışsın Enes şeyi de tuzu da oğlum.
Hı, şey ıslah ya.
Eline al öyle at annem. Bak. Tuzumuz bir şekil olmuş.
Yok zaten o kuruydu.
Ne?
Kurumuş bir şey kurumuş zaten.
Yağımızı da döküyorum. Şöyle.
Şey ıslah ya ondandır.
Çok mu oldu? İnşallah çok olmamıştır. Şöyle harmanlayayım arkadaşlar. Sarımsağımı da attım içine. Domatesimi, biberimi, patatesimi hepsini harmanladım. Güzelce. Ondan sonra fırına vereceğim canlar. Bugün Enes'imi de iftara kaldıracağım ablaları.
Aynen yarın tutabilirsen tutarım.
Allah nasip ederse benimle beraber oruç tutacak.
Aynen. Oruç tutacağım.
Küçük harfeyi tutacak.
Ama aynen tutabilirsen de o var.
İnşallah tutarsın. İnşallah. Geçen tuttuydum bak 5'e kadar tuttuydum. Babaannen yemek yiyince acıktın.
Ama he.
Bugün biraz geç yat, uyu.
Hı.
Biraz geç kalkarsın o zamana kadar da. Var arkadaşlar vallahi var ya size bir şey söyleyeyim mi? Benim omuzlarım çok felaket. Vallahi tam midemi bulandırıyor ağrısı. Bir an evvel doktora gitmem lazım. Yoksa iş işten geçer ben gidene kadar. Ya Allah bismillah. Şöyle döküyorum canlarım.
Yani hemen pişmiş gibi oldu biliyor musun?
Evet.
İçine şeyler karıştırdın ya.
Şöyle yapayım da döksün. Birazcık yağ sıymayayım. Şunu şöyle bir edeyim.
Yağsı israf olmasın, tuzu yağsı.
Ama su döktüm biliyor musun içine?
He, yağsını şişsin diye olmuş. İsraf olmasın diyerekten yaptım.
Hı. Benim de böyle bilim ağrıdı ablam ablam. Aşağı inerken düştüm merdivenden.
Nasıl ettin de düştün oğlum?
Şiirdin gelme.
He.
O da ağır geldi bana.
Ama bana bir ses geldi de.
Kendimi tutamadım. Anam dedim ne? Öyle bir şey dedim ben. Öyle dedim. Sen kapıyı örttün hemen herhalde.
He, ben de kapıyı ört diyorsun zannettim de örtmeye. Dersi örtmezdim. Fırınımı da ısıttım arkadaşlar hemen şişsin diyerekten. Şöylece.
Şöyle bir resmini çalayım.
Kemal'cim bakabilirsin. Buyur gel, gelebilirsen yiyelim. Sen bana gösteriyorsun ya.
Aynen.
Öyle diyor ya.
Annem de senin yerine yiyecek bunu.
Tamamdır. İyi ısınmış fırınımız. Şimdi ben ne yapayım arkadaşlar?
Ne yapacağım?
Hemencek salatama geçeyim. Salatamı yapayım. Ondan sonra bakalım zamanla ne yapabilirsek.
Aynen.
Şunları da şuradan kaldırayım.
Evet arkadaşlar markete geldik.
Ne alacağım?
Al anne dediğin gibi karayla ana.
He.
He al işte şimdi bir al.
Bakacağım. Kabak alayım mı yine?
Hı?
Kabak falan da alayım mı? Birer kilo.
Ben bilmem. İhtiyacım varsa. Enes çek ablam elini.
Nasıl
Karayla patlıcan ne edeceksin de ya.
Niye almayayım mı? Tamam o zaman.
Enes Malik dedim.
Dur o zaman sen şey mi istiyorsun?
Marul al hey annem. Bir tane yeter yar. 10 liraymış.
Dur. Hiç güzel değil. Başka yerde de.
10, 11. Başka nereden alacaksın?
Hı?
Başka nereden alacaksın da?
10 lira neye bakarız?
Ha?
10 lira falan bakarız. Şöyle bir gezeriz. Oradan da alır gideriz marul alalım. Hemen dedim 10 lira bir şey değil.
Tamam hadi.
Bari bölüşmüş olur.
Yani bu da kimin?
Hani
Alacaksın al işte ne karayla diyorsun ya.
yok istemem. Sen yemeyince ben kendime ne yiyeceğim?
Ne bileyim ben alırım diyordun ya.
İlananın içine şey salatanın içine koyuyor.
Tamam domates 15 liraymış yani domates al.
Çekin
İyilerinden.
Allah olmuş.
O olmazsa 10 lira gidelim ya. Sebzeyi oradan alırız. Bırak anne bırak.
Hı?
Sebzeyi oradan alırız.
Ne?
He.
Salatalık mı bu?
8,5.
Tamam buradan alalım salatalığımızı istersen.
Al.
Büyükmüş ama.
Yetiyor komşular ya. Benim gibi boyu küçük olandan uzun olacak.
Yanından al annesini.
Ama iyiler orada.
Enes Malik.
Sanki bir kilo olmuş
Bir kiloyu geçmiştir orası.
Yani.
Hadi gidelim.
Şundan alalım mı? Sana. 15. Şu çıkışlar. Şuralara bakalım.
Anne.
Anne. Evet aşkım.
Şeyin ağzından da alalım. Ne diyeceğim anne?
Yok küçüğü yok ki.
Bunu gördüm de.
Ben şey yapacağım, sini yapacağım. Alım da bir daha çıkamam. Bim'den mi alalım, buradan mı alalım?
Bim'den alırım onu anne. Orada küçüğü var.
Bir şey göstereceğim de burada bir şey var.
Koy bakalım. Göster bana. 36 liraymış.
Evet arkadaşlar, eve giderken tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son hız devam ediyoruz.
<laughs> Ay canım çorba istedi arkadaşlar. O yüzden Hümeyra'nın korkusundan şeyi bile tutmadım. Robotumu bile tutmadım. Öyle. <laughs> Kemal'dan korkmadığım kadar Hümeyra'dan koruyorum. <laughs> O yüzden car car koyayım ki. Şimdi ezan okunur eli kulağında. Bir tane arkadaşımız söylemiş ya, Hümeyra zaten yorulup geliyor diye. Yani kendi nacizane fikrim diyor da ben de vallahi çok yoruluyorum arkadaşlar. Hiç sormayın, temizlik yapacağım diye. Ben de Hümeyra'm için çabalıyorum. Niye çabalayayım? Çünkü temiz temiz gelince yatsın, otursun, yesin içsin diye. Hayat müşterek değil mi Hümeyra?
Olsun ya. Bir iki dakika geç kalsak bir şey olmaz.
Yok, gecin için demiyor, sen çalıştır, zaten yoruluyor Hümeyra.
Ha heyecanım olsun.
Senin için diyor ablam. Ben de olsun dedim.
Aynen olsun.
Yoruluyor ama dedim, ben de onun için dedim.
Annem de akşama kadar götürdüm anne kaşıklarını.
Tabak şeylerimizi falan götürdün değil mi? Şunu da koyayım da yine de.
Annem de akşama kadar bizim için uğraşıyor arkadaşlar. O da olmazsa biz de hiç.
Vallahi. Tuzumuzu da al gel kızım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, getirdik yemeğimizi.
Şu da arkadaşlar Türkan yengemle lahmacun yaptıydık yani. Türkan yengem ellerine sağlık. Şepemiz fırına attım, pamuk gibi oldu bu arada. Şu da Kemal'cığım sen yoksun ya, seni hiç arattırmıyorlar. Allah razı olsun Rukiye ablamdan. Karavluğumu toplamış. Karavluğumuza bakın çilli çilli.
Hepsinden Allah razı olsun. Beni düşünenlerden, taşınanlardan.
Bizim oğlum da herhalde. Yani.
Yok, okunmadı ablam da.
Bu da şimdi okunur oğlum. Yemeğimi de yaptım. Çorbamı da yaptım tabii bu arada. Kaç gündür canım istiyordu bunlar. İster içsin ister içmesinler. Yine de üstüme düşen görevimi yaptım. Hümeyra'mın yemeğine saatinde ayarladım arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım. Hakkınızı helal edin. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Son bir günümüz kaldı.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Destek gören bilmeyenler, aramından olmayanlar, Allah razı olsun. Görüşmek üzere, süper laf. Çın çın gel anneme kanalında.
Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.